Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Anadolu Hayat Emeklilikte bireysel emeklilik sistemleri nedir ve bunların avantajları nelerdir? Bu sorulara yanıt verelim siz değerli takipçilerimizle birlikte. Anadolu Hayat Emeklilik sayesinde farklı farklı birikimler yapabilirsiniz. Bakın burada teminatlar ve süreleri burada yer alıyor. Aslında şu şekilde bilgilendirme sağlayabiliriz. Anadolu Hayat Emeklilik sayesinde farklı fonlar var. Bunlar bireysel emeklilik fonuna dahil olmak üzere. Bunlar aslında sizin ileriki yaşamınızı garanti altına almanızı sağlıyor. Birikimli ürünler sayesinde ileriki hayatınızda, yani yaşınız ilerledikçe hayatınızın hiçbir şekilde, mesela çalışıyorsunuz, emekli oldunuz. Fakat emekli maaşının yanı sıra bireysel emeklilikten de para alıp iç yaşam standartlarınızı çalışan gibi devam ettirebilirsiniz. Yani yaşam standartlarınız emekli olunca düşmeden devam edebiliyorsunuz. Anadolu Hayat Emeklilik sayesinde çok avantajı var. Devletin desteği var. Devlet destekli fonlar var. Onlara katılabilirsiniz. Tüm detaylar için Anadolu Hayat Emekliliğin müşteri hizmetlerini arayabilir ya da Anadolu Hayat Emeklilik acentalarını ziyaret edebilirsiniz. Dediğimiz gibi birçok fon var. İstediğiniz fona katılım gösterip türlü türlü olanaklardan, fırsatlardan yararlanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.